IŞİD'in hakkından gelecek olan İmam Mehdi'dir. Onun dışında bir yol ve kuvvetle durduramazlar. Onların tek sözünü dinleyecekleri kişi Mehdi'dir. Mehdi'nin dışında kimsenin sözünü dinlemezler. Denesinler istersen. İmam Mehdi çıktı mı tek kelimeyle durdurur. Tek kelimeyle istediği tarzda onları yönlendirir. Barışa, kardeşliğe, sevgiye hepsini yöneltecek. Peygamberimiz diyor, siyah bayraklı insanlar çıkacak. Suriye, Irak her tarafı alacaklar. İsrail sınırına kadar gelecekler. Uzun sakalları vardır diyor, uzun saçları vardır, siyah giyinirler diyor. Siyah bayrakları vardır, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazar diyor bayraklarında. Siyah bayraklıdırlar diyor. Bütün bölgeye hakim olacak diyor. Ve sonunda hepsi diyor Mehdi'ye tabi olacaklar diyor. Bak son kısmında hepsi Mehdi'ye tabi olacaklar. Çok kan akıtacaklarını söylüyor bunlar Peygamberimiz. Ama Mehdi damla kan akıtmaz diyor. <clears throat> Sonunda da Mehdi'ye tabi olacaklar diyor. Ama bunlar kan akıtacağını söylüyor Peygamberimiz. Ya sel gibi kan akıtacaklar diyor. Bütün bölge kan içinde kalacak diyor. Mehdi'ül dem olan evladı Mehdi çıktığında kan duracak diyor. İnşallah. Yani kısmetse.